Galaxy S yirmi dört Ultra'ya yapay zeka takviyeleri geldi. Yapay zeka destekli yeni özellikler paketiyle donatılan Galaxy S yirmi dört Ultra, Android savaş alanındaki yerini korumak için tam olarak ihtiyaç duyduğu şeyi elde etti. Tasarım ve ekran, artık Titanium S yirmi dört Ultra'da geliştirilebilecek üç ana alan var: tasarım, kameralar ve Samsung'un tüm yeni yapay zeka araçları. Samsung seksen dokuz yüz Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra Titanium çerçeve, Snapdragon sekiz Gen üç ve çok sayıda yapay zeka özelliğiyle Samsung, Galaxy S yirmi dört Ultra'yı her zamankinden daha güçlü ve çok yönlü hale getirdi. Bununla birlikte, eğer yakından bakarsanız Samsung'un yapay zekasının Pixel sekizin Magic Editor'ından daha fazla ayrıntıyı kaçırdığı alanları fark edebilirsiniz. Bu, Samsung'un birçok yapay zeka özelliğinde fark ettiğim bir trend.